Merhaba arkadaşlar. Oyunumuz için bir objeye, bir sese ihtiyacımız olduğunda veya hazır bir oyun projesi template'ine ihtiyacımız olduğunda ilk aklımıza gelen Unity Asset Store oluyor arkadaşlar. Peki bu Asset Store'a sadece firmalar mı yükleme işlemi yapabilir? Hayır arkadaşlar, buraya kendine güvenen, oyunlar için bir şeyler geliştirme yeteneğine sahip herhangi bir kişi burada yükleme ve satış işlemi yapabilir. Bu dersimizde Unity Asset Store'a biz nasıl hazırlamış olduğumuz assetimizi yükleyebiliriz, ona değiniyor olacağız.
Ben bu ders için Underwater Effects adı altında su altında daha gerçekçi bir görüntü oluşturmak için hazırlamış olduğum e, assetimi yüklüyor olacağım. Şöyle assetimden bahsedecek olursam çalıştırdığım zaman daha iyi göreceksiniz. Su altında dalgalanan bir görüntü oluşturma amacımız iki parçadan oluşuyor. Birincisi fog effect dediğimiz bir sis görüntüsü oluşturma. İkincisi de bu dalgalandırmayı e, oluşturan diğer efektimiz var arkadaşlar. Bunu Asset Store'a yüklüyor olacağım ben. Sizler de hazırlamış olduğunuz assetlerinizi Unity'ye aktardıktan sonra yüklemek istediğiniz materyalleriniz, scriptleriniz, shader'larınız, sahneleriniz her ne varsa bunları öncelikle Assets altında belirli bir klasör içerisine toparlayın arkadaşlar. Ve ardından yükleme için kullanacağımız aracımızı indirelim. Bunun için yine Asset Store'da Asset Store Tools diye arattığımız zaman gördüğünüz gibi alt tarafta Asset Store Tools diye geldi arkadaşlar. Bu assetimizi giriş yaptıktan sonra, hala giriş yapmamışsanız giriş yapmanız gerekiyor ve giriş yapabilmeniz için de bir account'unuzun olması gerekiyor. Account'umuz yoksa öncelikle bir account oluşturup ondan sonra girişimizi yapalım ve ardından Add to my asset'e tıklayarak accept diyorum arkadaşlar. Kabul ediyorum ve bunu kendi assetlerim içerisine aktarmış oldum. Buradan Open in Unity diyerek Unity adlı uygulamayı açmasına da izin veriyorum. Gördüğünüz gibi eklediğim paketimi Package Manager içerisinde bana gösteriyor. Buradan Download deyip ardından da Import diyerek paketin içeriği tamamı seçiliyken tekrar Import diyerek projenin içerisine aktarıyorum. Ben Unity iki bin yirmi versiyonunu kullanıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi versiyonunda biliyorsunuz artık Asset Store'a Unity içerisinden erişemiyoruz. Bir browser kullanarak erişmemiz gerekiyor. Bu şekilde herhangi bir browser'dan Unity Asset Store'a bağlanıp Asset Store tool'umuzu kendi assetlerimizi içerisine aktardıktan sonra Unity'ye dönüp buradan Window altında Package Manager içerisinde kendi My Asset altında bunu da burada görüyor olacaksınız. Import işlemimizi gerçekleştirdik. Artık Package Manager'ı buradan kapatıyorum.
Animatörle de işim yok. Onu da şu an için kapatacağım. Şu şekilde. Şimdi gelelim yükleme işlemine. Gördüğünüz gibi yukarıya Asset Store Tools diye bir menü geldi. Buradan Package Upload'a tıklayalım arkadaşlar. Ve burada dikkat ederseniz bu hesabımızın bir publisher hesabı olmadığını, bir publisher hesabıyla giriş, giriş yapmamız gerektiğini söylüyor. Publisher hesabımız varsa buradan publisher hesabımızla giriş yapabiliriz. Eğer bir publisher hesabımız yoksa Create Publisher I D'ye tıklayarak ilgili sayfaya yönelelim arkadaşlar. Şu an için şunu kapatalım. Tekrar browser'a dönüyorum. Burada en altta Create a New Unity Asset Store Publisher'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada ilgili formu dolduracağız. Öncelikle bir profil resmi istiyor. yüz altmışa yüz altmış boyutunda. Choose File'a tıklayarak masa üzerine atmıştım ben bir tane. Aç diyorum. Şöyle şu şekilde ayarlayayım. Save diyorum. Resimden sonra bir publisher name istiyor arkadaşlar. Ben buraya Akkuzu Games olarak gireceğim. Bir web sitesi istiyor bizden. Hata veriyor. Başına H T T P veya H T T P S koymamız gerektiğini söylemiş. Şu şekilde H T T P koyalım. Burada yine web sitemizi girmemiz gerekecek. Alt tarafta telefon numaranızı girebilirsiniz. Yine technical contact kısmında da telefon numaranızı girebilirsiniz. Daha aşağıya indiğimizde burada Promo Media bin iki yüze seksen boyutunda kendimizle alakalı promosyon içerikli bir imaj yüklememiz gerekiyor. Veya YouTube'da bir videonuz varsa onu da buraya girebiliyorsunuz. Ben basit olarak hazırlamış olduğum şu şekilde bir imajım var. Biraz daha küçültürsem şu şekilde ayarlayıp aktarıyorum arkadaşlar. Gelelim alt tarafa. Burada da firma ile ilgili birkaç kelime yazabiliriz. Aşağıya inelim ve alt tarafta Save and Preview'e tıklayarak sözleşmeyi de kabul edip OK diyoruz arkadaşlar. Ve hesabımızın publisher olarak oluşturulduğunu bildirir bir mesaj alıyoruz. OK'ye tıklayalım ve Unity'ye dönebiliriz artık. Tekrar Asset Store Tools altında Package Upload'a tekrardan tıklıyorum. Gördüğünüz gibi e, Publisher account'umuzun olmadığı hatayı görmüyoruz artık. Şimdi yükleme yapmamız için Publisher Portal'ı kullanmamızı istiyor. Buradan bu defa Asset Store Tools altında Publisher Portal'a tıklayarak buradan da Packages'a gelerek yeni bir paket oluşturacağız. Create New Package'a tıklayarak paketimizi oluşturalım arkadaşlar. Şu an için herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sadece şuradan kategori olarak Textures and Materials Water'ı seçiyorum ve Save diyorum. Version saved. Şimdi go back dediğimiz zaman burada listelenmiş olarak yeni oluşturmuş olduğumuz paketimizi göreceğiz. Tekrar Unity'ye dönüyorum şu an. Asset Tools altında Package Upload'a tıklıyorum arkadaşlar. Ve burada isimsiz olarak hazırlamış olduğumuz paketimi seçip ardından Select the folder that contains your assets. Burada assets altındaki klasörlerimiz içerisinde hangilerinin satışa sunulacağını belirliyoruz arkadaşlar. Select'e tıklayıp buradan Underwater Effects klasörümü seçip ardından Upload'a tıklıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Upload Successful, yani e, seçmiş olduğumuz klasörümüzü Publisher Portal'a başarılı bir şekilde yüklediğini söylüyor arkadaşlar.
Yükleme işlemi tamamladığımıza göre şimdi Publisher Portal'a tekrardan dönebiliriz. Bunun için browser'ımızdan veya Unity'de paketimizin üzerine çift tıklayarak da ilgili sayfaya geçebiliriz. Şimdi burada gördüğünüz gibi öncelikle bir başlık belirlememiz gerekiyor ve açıklama girmemiz gerekiyor. Bunları buradan yapamıyoruz. Bunun için aşağıya inip metadata altında edit'e tıklayarak ilgili değişiklikleri buradan yapabiliyoruz. Öncelikle bir başlık girelim bu assetimiz için. Ve bir de açıklama girelim. Daha önce hazırlamış olduğum bir açıklama var. Bunu alıp buraya yapıştırıyorum. Alt tarafa geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi Keywords bölümü var arkadaşlar. Bu da arama yapıldığı zaman hangi kelimelerle arama yapıldığında bizim assetimizin görüntülenmesini istiyorsak onunla ilgili e, anahtar kelimeleri girmemiz gerekiyor buraya. Anahtar kelimeler bölümü önemli arkadaşlar. Buraya dikkatli bir şekilde ilgili kelimeleri girersek aramalarda assetimizin e, görüntülenmesini sağlamış oluruz. Ben bu şekilde birkaç tane anahtar kelime girip kaydet diyorum arkadaşlar. Metadata saved diye bize bilgilerin kaydedildiğini belirtiyor. Şimdi go back diyelim. Gördüğünüz gibi paketimizin başlığı değişmiş oldu. Aşağı indiğimizde version changes diyor arkadaşlar. Bir güncelleme yaptığımız zaman bir nokta sıfır versiyonundan bir nokta bir versiyonuna geçip burada da işte şu değişiklikleri yaptık diye açıklama yapmamız gerekiyor. Kategori kısmını belirlemiştik zaten. Burada en uygun e, kategoriyi belirlemeniz gerekiyor. Eğer üç boyutlu bir modelse üç boyutlu karakterler içerisinde animals, yani üç boyutlu bir hayvan modeli olduğunu veya spesifik bir şeyse, bir kuşsa, bir balıksa ona göre burada uygun kategoriyi belirlememiz gerekiyor. Burada ücretimizi belirleyeceğiz. Ücretimiz dolar cinsinden olacak arkadaşlar. Ve burada küçük bir not düşülmüş. dört nokta doksan dokuz dolar altında satışa artık izin verilmiyor diye, ama ücretsiz olarak yayınlayabilirsiniz.
Aşağı doğru devam edelim. Başlık ve içerik bilgilerini değiştirmiştik metadata altında. Bu defa Key Images kısmına geliyoruz arkadaşlar. Edit'e tıklayalım. Burada Icon Image, Card Image, Cover Image gibi e, farklı imajlarımız var. Bunların boyutları ile ilgili bilgi burada verilmiş. yüz altmışa yüz altmış olacak boyutu diye. E, bu ölçülerde bu imajlarımızı hazırlayıp buraya yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada Choose File'a tıklayarak daha önceden hazırlamış olduğumuz imajımızı seçip aç diyerek yükleme işlemini yapabiliriz. Kart imajımızı da seçelim. Choose File'a tıklayarak yükleme işlemini gerçekleştirelim. Cover imajımızı da seçelim. Geriye son olarak social media imajımız kaldı arkadaşlar. Ee, bu imajımız üzerinde e, text veya e, logo olmaması gerekiyor arkadaşlar. Onu belirtmişler. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu yüklemek zorunda değiliz. Ben bu şekilde bırakıp Go back diyerek tekrar paketime dönüyorum. Ve alt tarafa gelip bu defa Audio and Video kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada eğer bir ses veya video dosyası yüklemek istiyorsak buradan tıklayarak yükleyebiliriz. Veya hali hazırda YouTube'da bu assetimizi tanıtan bir videomuz varsa onun linkine de buraya girebiliriz. Ee, ve özellikle böyle bir video hazırlayıp link vermenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü müşteri potansiyeline sahip assetimizi almak isteyecek kişilerin daha önceden bu assetimizle ilgili detaylı bilgileri bir video içerisinde görmesi faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Go back diyelim. Ve son kısımda da screenshots'lar var arkadaşlar. Burada da ekran görüntülerimizi yükleme işlemini yapabiliriz. Şimdi alt tarafa gelip e, bu paketin içeriğinin tamamen bize ait olduğunu kabul edip submit diyelim arkadaşlar. E, ayrıca burada bu paketimizi yayınlamadan önce inceleyecek olan Unity çalışanlarına da bir not düşmek istiyorsak paket içeriğiyle ilgili olabilir, paketimizin nasıl kullanıldığı ile ilgili olabilir. Bilgileri düştükten sonra, ki bunu doldurmak zorunda değiliz, OK diyerek yükleme işlemini tamamlayalım arkadaşlar. Bir hata alıyoruz arkadaşlar. Edit'e tıklayın diyor. Next package in section three. Üçüncü bölümde Edit'e tıklamamız gerektiğini söylüyor. Edit'e tıklayalım. Burada bazı sorular var arkadaşlar. Bu soruları cevaplamak zorundayız. Ee, birincisi bu paketimizin hangi platformlarda sorunsuz bir şekilde çalışıp çalışmadığını soruyor. Tamamında sorunsuz bir şekilde çalışıyor diyoruz. İkinci kısım Unity editörü olarak e, hangi versiyonlarda sorunsuz olarak çalışıyor diyor. iki bin on dokuzu, on sekizi, Ve on yediyi seçiyorum. Tabi bunları test etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada render pipelines'lar var arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilginiz yoksa bununla ilgili bir araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Standart pipelines'da sıkıntısız olarak çalışıyor. Diğerlerini de test etmediğim için boş bırakıyorum. Ve son olarak e, paketimizin Unity Asset Store'da bulunan farklı bir pakete bağımlı olup olmadığını soruyor. Tek başına çalışan bir asset olduğu için, yani Unity Asset Store'daki herhangi bir e, assete bağımsız olarak çalıştığı için No'ya tıklayıp kaydediyorum arkadaşlar. Ve ardından tekrar en alta gelip assetin tamamıyla bize ait olduğunu kabul edip Submit deyip OK diyerek gönderme işlemini tamamlamış olduk. Artık Unity çalışanları bunu kontrol ettikten sonra eğer sıkıntı yoksa yayına alacaklardır arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.